Hadi kanka gel. Geldim geldim. Ne istemiştiniz? Ee, burası galiba yeni açıldı. Evet. Biz bir dolaşalım. Sepet ister misiniz? Evet alalım. Buyurun. Hadi kanka. Gel. Şu şapka çok güzelmiş. Evet çok güzelmiş ya.
İnanılmaz bir şey yaptım ya. Buradan nasıl çıktıysam.
Hmm.
Ay, ay, sessiz olmam gerekiyor ama çok geldiler.
Ses mi geldi? Eşya düşmüştür. Görevli bakar herhalde. Doğru diyorsun ya. Şu tarak çok güzelmiş. Ben alacağım. Tamam al.
Şunları at hemen at, para eder. Lan şuradan. Aa, aa yere yapıştı.
Ben şu pastayı da alacağım.
Al şundan.
Niye? Hani parti var ya.
Al şundan. Lan bu laptop bunu niye açıyorsun?
Alıyorum.
Kırılacak. Şunu al. Al, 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 al bunu da attık. Aa, ne var bunda? Bu ne? İçecek mi bu? Anlamadım bir şey. Bunda ay, sığmıyor bu.
Kanka ben bir...
Şuradan atayım. Dur burada da bu kalsın, bu ne ya? Bunu atayım. Neyse şunu da atayım, sığdırdım ben. Attım şunu.
Kanka ben ran...
Şunu da.
yan reyona gidiyorum. Hırsız! Hırsız!
Aa, kafam kırıldı lan. Hırsız mı? Şunları boş ver ya. Şunlar gel. Laptop gel buraya. Lululu. Kaç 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 kaç.
Yakalayamıyorum. Polisler nerede kaldı? Ah.
Hayır, hapishanelerde çürümek istemiyorum. Yakalama beni polis amca. Ay teyzeymiş ya lan. Aha. Geçmiş olsun, teyze kovaladı. Aa, hayır. Polis amca yanlış anladınız. Ben bu laptop benim ya. Ben satın aldım. Değil mi? Ben satın Satıcı lan. Doğru değil.
Arabaya bin.
Aa, lütfen. Dur ben laptop alayım ondan sonra. Polis.